Merhaba arkadaşlar, bugün mikrodenetleyici ve programlama dersinin uygulamalarını anlatacağım. Ee, İlk uygulamamız, ilk deneyimiz mikrodenetleyicilerde veri çıkışı uygulaması. Öncelikle bu deneyimizin föyünü inceleyecek olursak, e, amaçlarımız verilerin ilk uygulamamızda veri mikrodenetleyici eğitim setinin portlarını öğretmek, öğrenmek e, ve mikrodenetleyici veri alışverişini öğrenmektir. E, öncelikle burada girişimizde PIC'imizi tanıyacak olursak PIC'imizde e, A'dan E'ye kadar e, port isimlendirmelerimiz var. A, B, C, D, E olarak ve burada A, B, C, D portlarımız yedi pin, yedi giriş çıkıştan oluşuyor. E portumuz ise sıfır, e, sekiz pin, affedersiniz, sıfırdan yediye kadar sekiz pin. E, e portumuz ise sıfırdan ikiye kadar üç pin şeklinde. Yani otuz beş pin giriş ve çıkıştan oluşan PIC on sekiz F kırk beş K yirmi iki PIC'ini kullanacağız e, eğitim setimizin üzerinde. E, PIC'ler tris adı verilen kaydediciler sayesinde portların giriş ve çıkışlarını e, belirtilir. Burada da görmüş olduğunuz üzere tris B sıfır, yani B portunun tüm pinlerini çıkış olarak ayarladı. Aynı şekilde tris A sıfırdan e, burada hexadecimal, bunu binary'e çevirdiğinizde ilk dört bitini, yani sıfır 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 bir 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 e, şeklinde ilerleyecektir burası. A portunun ilk dört bitini, yani sıfırdan e, R A sıfırdan R A üç olan e, portlarını giriş olarak ayarladı. Aynı şekilde tris C bir ise bütün portlarını giriş olarak ayarladı. E, biz aralık portu olarak yapacaksak buraya sıfır x'ten sonra hexadecimal olarak istediğimiz portların girişini, yani binary'yi hexadecimal'a çevirerek e, istediğimiz girişleri ayarlıyoruz. Örnek programı inceleyecek olursak burada e, C on yedi portumuzun V C C'de olduğunu, S, e, eğitim setinde uygulamada göreceğimiz üzere üç nokta iki switch'in açık olduğunu görüyoruz. sekiz megahertz'lik bir osilatör kullanılmış ve on sekiz F kırk beş K yirmi iki olarak bir e, PIC kullanıldığını göstermiş. İnceleyelim. Kodumuzun ana kısmında e, unsel komutumuz ile birlikte e, B portumuzu dijital olarak ayarladı. E, tris ile birlikte de bütün e, port B çıkış olarak ayarlandı. Buradan lojik girişlerimize baktığımızda latch modülümüzde hepsini sıfır, yani sıfır iki sıfır sıfır sıfıra eşit. Lojik sıfır olarak, yani kapalı olarak ayarlandı. Ee, sonra bir döngüye sokuldu. Döngü sürekli bir döngü, sonsuz bir döngü. Latch komutumuz sıfır x sıfır a, yani e, sıfır sıfır sıfır.
E, dört tane sıfır, sonra bir sıfır bir sıfır şeklinde bir e, hex komutuna sahip. Binary komutuna. E, hemen onu burada gösterecek olursak şuradan kalem komutum şurada olması lazım. Whiteboard üzerinden de gösterebilirim arkadaşlar size. Yani e, şuradan sıfır A hex komutu eşittir sıfır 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 bir sıfır bir sıfır şeklindedir. Yani baştan sona doğru gidecek olursak sıfırıncı portumuz yanmayacak, birinci portumuz yanacak, ikinci portumuz yanmayacak, üçüncü portumuz yanacak. Hemen e, aşağısında da bunu burada görebiliriz. Hemen inceleyelim. E, evet, R B bir ve R B üçe bağlı e, ledler, portlar sürekli olarak yanacaktır. İlk uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunu e, kod ekranına programı göstermek amacıyla göstereyim size. Buradan e, MikroC Pro programımızı açtığımızda ilk olarak New Project diyerek Standart Project seçiyoruz. Buradan e, PIC'imizi seçiyoruz. on sekiz F kırk beş K yirmi iki ve kullanacağımız osilatörün şeyini e, megahertz'ini seçtikten sonra bir tane klasörü oluşturacağımız e, yeri seçiyoruz. Hemen masa üstüne ben bir klasör oluşturayım. Deney bir adı altında. Deney bir klasörünü bir proje açtı. Projemizin ismini de uygulama bittiği yazabiliriz. Karışıklık olmasın. Evet, buradan hiçbir şey değiştirmeden ana ekranımıza geliyoruz. Burada kodlarımızı yazacağımız ekran burasıdır. Ee, hemen kodlarımızı da buraya geçirelim. Size derlemeyi ve yüklemeyi göstereyim. Şimdi kodumuzu buradan alalım direkt. Ee, sonrasında kodumuzu aldıktan sonra gördüğünüz üzere burası satır satır derlememizi sağlar. Bu seçeneğimiz e, aynı zamanda F dokuza bastığımızdaki seçenek kontrol F dokuz. E, Shift F dokuza bastığımızda bütün hepsini derler.
Derleyip e, C ve hex olarak çevirir. Gördüğünüz üzere derledi ve hata bulmadı. E, bunun yanındaki seçenek derler ve PIC'imizin üstüne ekler. Bu seçeneğe bastığımızda hemen bizim programlama suite'imiz gelir. Buradan da aynı şekilde on sekiz F K ailesinden on sekiz F kırk beş K yirmi iki e, PIC'ini seçtikten sonra derlenmiş şeyi aynı şekilde write diyerek e, PIC'imizin içine yükleyebiliriz. Buradan write dedik. Şu an tabi bilgisayarıma PIC takılı olmadığı için yükleme yapmayacak arkadaşlar. Ee, ilk uygulamamız bu şekilde. Devam. Ee, ilk uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, mikro denetleyici uygulama geliştirme seti e, deneylerimizin ilk bölümü, e, ilk deneyimizle başlayalım. E, gördüğünüz gibi burada Betty markasının ürettiği e, geliştirme setimiz var. E, bu setimizin üstünde MicroProg'un e, Micro I C D'nin EasyPIC kartı var. EasyPIC V yedi Micro E firmasının ürettiği ve ek olarak bunu desteklemek amacıyla belirli modüllerimiz var. İlk deneyimizle başlayalım isterseniz. İlk deneyimizde e, giriş ve çıkışların kontrolünü basit bir şekilde görmemiz, e, daha doğrusu çıkışların dijital ve analog kontrolünü basit bir şekilde gösterilebilecek bir deney e, var elimizde. E, gerekli kodları MikroC programına yazdıktan sonra deney setimiz üzerinde kontrol etmemiz gereken önemli durumlar var. E, portlarımızın programı yüklemeden önce orta durumda olması gerekiyor. E, yapacağımız uygulamaya göre J yedi pinimizi V C C veya G N D kısmına almamız gerekiyor ve e, switchlerimizin de kapalı konumda olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle kontrollerimizi yaptıktan sonra mikro denetleyicimizi açalım. Bu uygulamamızda J on yedi jumper'ımız V C C konumunda ve switch üç nokta ikimiz on konumunda. İsterseniz bunu şeyden programımızı yükledikten sonra açalım. Bilgisayarımızdan programımızı yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi program yüklenirken iletişimimizi L E D'lerle görebiliyoruz. Programımız yüklendi. Şu an switch üç nokta ikiyi açtığımda gördüğünüz üzere R B bir ve R B üç L E D'lerimiz sürekli olarak yanacaktır. Ee, uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Ee, devam.